Rüyada çit görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çit görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çit görmek. Çit çalı, çırpıyla, ince odun veya kamışla yapılmış çevre duvarı görmek, kendi hakkına razı olmaya, yasaklardan kaçınmaya, çitten oluşan ara bölmeler mal taksimine yahut işleri düzene koymaya delalet eder. Düzgün bir çit, kişinin yaşamına anlam. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.